Ben bu kadar ibadet ediyorum da niye efendim bu kadar senedir halen zengin olamadım? Bak şuna bak. Lan öyle bir pazarlık mı var yani? Ya ibadi, ey kullarım, innekum len tebluğu darri fetedurruni. Siz bana zarar ulaştıramazsınız ki zarar verebilin. Ve len tebluğu nef'i. Siz bana bir menfaat veremezsiniz ki fetenfe'uni. Bana fayda veresiniz, menfaat veresiniz. Yani ey kullarım, siz ne bana zarar verebilirsiniz, ne bana bir fayda sağlayabilirsiniz. Ya ibadi, ey kullarım, levenne evvelekum ve ahirekum ve insekum ve cinnekum. Sizin öncekileriniz, sonrakileriniz, cinleriniz, insanlarınız hepsi kânü olsa ala etka kalbi raculun vahidin minkum ma zâde zâlike fî mülkü şey'en. İçinizdeki en takva, en muttaki, en halis, muhlis, muhlas müminin kalbi gibi olsa, evet, benim mülkümden bir şeyi arttıramazsınız. Sen istediğin kadar Mevla'ya en samimi kul ol, herkes toplansın birden tövbe etsin, Mevla'nın mülkünden bir şey arttıramıyor. Hiç ziyade edemiyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmine Yunus Aleyhisselam dedi ki, bak çalıyorsunuz, yalan söylüyorsunuz, zina ediyorsunuz, içki içiyorsunuz, her türlü herze var. Tövbe edin. Tövbe edin, Rabbimiz sizi bağışlasın, size 3 gün mühlet verildi. İşte bunun belirtileri var. Nedir? Yüzünüz sararacak, kararacak, moraracak, sonra tepenizden belalar yağacak. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi dinlemediler. Yunus Aleyhisselam 2 gün bekledi. 3. gün artık duramadı. Ferraya firi firaran, deniz yoluna kararan çıktı yola mübarek. Tabi Yunus Aleyhisselam gitti ama kavmi baktı ki 3. gün artık Yunus Aleyhisselam'ın 1. gün çıktı. Yani 3, 2, 1. Son gününde belirtisi ayan beyan bunlara görününce dediler ki bizim hemen tövbe etmemiz lazım. Başladılar efendim secdelere kapanmaya, birbirleriyle helalleşmeye ve Ya Rabbi, Ya Rabbi, Yunus kuluna iman ettik, o senin peygamberindir, senden başka ilah yoktur, onun bize getirdiklerinin hepsini biz kabul ettik Ya Rabbi diye yalvarıyorlar. Ama Yunus Aleyhisselam bundan haberi yok. Yunus Aleyhisselam binmiş denizde gidiyor. Yani onlardan kaçıyor. Hatta çoluğunu çocuğunu almış yanına da mübarek. Hanımının başına bir bela geliyor, çocukları yolda öldürülüyor filan.
Evet, Envarul Aşık'ında Ahmed-i Bican Hazretleri Kuddise Sırruhu bunları uzun uzun anlatıyor. Şimdi tabii efendime söyleyeyim, kimisi birbirinin mesela adam tuğlasını çalmış ev yaparken getiriyor duvarından o tuğlayı çıkarıyor, duvarını kırıyor, götürüyor o adama teslim ediyor. Yani ben bunu senin duvarından, şeyinden, malından çalmıştım da hakkını bana helal et diye. Tam böyle yani samimi, ihlaslı bir tövbeyle hepsi birden takvalı bir kalbe bürünüyorlar. Tabi sonra Mevla Yunus Aleyhisselam'ı tekrar kavmine geri gönderiyor. Şimdi buradan anlayacağımız ne? Bunlar böyle bir tövbe ettiler. Mevla'nın mülkünden bir şey arttırabildiler mi? Arttıramazlar. Onlar ne? Hatta Mevla sizin Adem Aleyhisselam'a kadar olan ve kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlarınız, sadece Müslümanlarınız da değil, bütün insanlarınız, cinleriniz, düşün cinlerden yani kaç yüz sene yaşayan var yani. İblis şeytan işte 7.000 8.000 yaşındadır yani şu an Allah alem. En az 7-8 bin yaşındadır. Düşün onun gibi çok uzun binlerce sene yaşayanları var. Bunlar bir de türeyen bir nesil. Bunların hepsi de toplansa Mevla'ya karşı kalpleri takvalı olsa bir insanın kalbi gibi bir şey arttıramazlar. Ya ibadi, ey kullarım, yani kardeşlerim, ben namaz kılıyorum da Allah bana versin tabi, niye vermiyor diyemezsin. Ben ibadet ediyorum, ben tesettüre giriyorum, ben çarşafı şerifliyim, efendim ben sarıklıyım, ben sakallıyım, Allah önce bana verecek Celle Celaluhu diyemezsin. Diyemezsin. Senin o yaptığın sana fayda. Senin ahiretin ve dünyan için kendi menfaatine bir amel işliyorsun. Mevla'dan sen ne bekliyorsun? Ya sana zaten hidayet yolunu vermiş. Sana tesettüre, çarşafı şerife girme, efendim örtünme, İslam'ı yaşama, Kur'an-ı Kerim okuma, sakal cübbe sarık şalvar nasip etmiş. Namazlı, abdestli, nurlu adamsın. Bunları sana nasip etmiş. Sen daha ne versin Allah? Ben bu kadar ibadet ediyorum da niye efendim bu kadar senedir halen zengin olamadım? Bak şuna bak. Lan öyle bir pazarlık mı var yani? Zengin eden Allah çok para verir, çok mal verir. Efendim sen ibadet ettinse kendine ettin.